Gaziantep'liler her yıl olduğu gibi bu yılda kışlık salça ihtiyaçlarını karşılamak için salça imalathanelerine akın ediyor. Gaziantep'te salça üretim tesisleri bir hayli yoğun mesai harcıyor. Gaziantep genelindeki üretim tesisleri öyle ki günlük 40 tona yakın biber salçası üretiyor. Şimdi GRT TV özel haberini izliyoruz.
Gastronomi şehri Gaziantep'in vazgeçilmez tatlarından olan Gaziantep'e özgü biber salçasının mesaisi başladı.
Dünyaca ünlü mutfağıyla tanınan ve UNESCO tarafından gastronomi dalında Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil edilen Gaziantep, bu yılda biber salçası üretimiyle adından söz ettiriyor. Gaziantep mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan biber salçasının üretimi şehrin dört bir yanındaki tesislerde yoğun bir tempoyla devam ediyor. Özellikle yaz aylarında yapılan biber salçası Antep sofralarının baş tacı olarak biliniyor. Gaziantep'teki biber salçası üretim tesisleri hem yerel halkın hem de çevre illerin taleplerini karşılayabilmek için tam kapasiteyle çalışıyor. Günlük üretim miktarı 40 tona kadar ulaşan tesisler kaliteli ve doğal salça üretimi için geleneksel yöntemlerle modern teknolojiyi birleştiriyor.
Buradaki biberler makine yardımıyla tek tek ayıklanarak biber salçası haline getiriliyor.
Yerel halkın katkılarıyla Gaziantep'te yetişen biberler özenle toplanıyor, ardından bu biberler dikkatli bir süreçten geçerek lezzetli salçalara dönüştürülüyor.
Gaziantep'te biber mesaisi tam mevsimi sezonu olduğu için çok hızlı bir şekilde ilerliyor şu an. Burada yaklaşık mesela günde 40 ton 50 ton biber çekiyoruz. Babadan geldiği için eskiden beri, hani 40 yıldan beri, ikinci kuşaktan beri bunu böyle ilerletiyoruz, devam ediyoruz. Şimdi mesela önceden kapının önünde falan ayıklarlardı kadınlar, 3 kişi 5 kişi komşuların yardımıyla falan. Biz işte onların hepsini bir araya topladık. Hepsini bir araya topladık. Burada yıkanıyor, teknoloji yardımıyla, makinaların yardımıyla yıkanıyor, ayıklanıyor, temizleniyor. En son çekilip veriliyor. Sabah 8'den akşam gece 12'ye 1'e kadar mesaimiz devam ediyor.
Gaziantep'in mutfak kültürü sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da büyük bir ilgi görüyor. Şehre gelen turistler Gaziantep'in ünlü yemekleri ve ürünleri arasında salçaya da büyük ilgi gösteriyor. Yerel restoranlar ve mutfaklar kendi yemeklerinde taze biber salçası kullanarak bu lezzeti tanıtıyor. Gaziantep'te üretilen salçalar yurt içi ve yurt dışında da pazarlanarak bölge ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.